Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Bir tane bango indirdik. Ama eserli büyük ihtimalle. Bir gelse hoca. Hiçbir şey, şey yapamıyor hayvan. Tam inecek. Boynu ağrıyor ya. Gel gel gel. Yavru kızması hem daha stres yapmış. Gel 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 gel. Gel hadi kümes mes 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 mes. Kümes gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Bak sadece o sese geliyor. Yanlış anlamayın yoksa yapmam. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel kümesin içine. Tamam bak eserli çünkü abi hayvan. Bir iki tane yem yese. Ya benimkiler de haydut gibi olmuş. Dur bir sakinleşsin. Aman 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 düşeceksin lan. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi kümes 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 kümes. Gel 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 gel. Aman kendi haline bırak. Yemin bitiyor zaten. Gel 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 gel. Gel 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 kızım. Hadi kümes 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 kümes. Hayvan kümese girmek istiyor ha. Vallahi kümese girmek istiyor bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak kümese kuşlar girdi mi o da girecek. Bak şimdi direkt kümese. Hadi kızım. Kendi haline bıraktım. Çok tatlı bir şeysin sen ya. Ama eserlisin ya. Ya bu kuşa nasıl kepçe atayım? Küçücük kuş. Zaten stres yapmış. İyicene stres olacak yoksa. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ha, buraya insin. Kamerayı sabitleyemiyorum. Sabitleyebilsem alacağım onu da. Gel gel gel. Oraya da inse alırım onu. Ha. Gelsin oraya insin. Gel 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 gel. Atlayamıyor bile bak. O kadar ki hayvan aç bir de ha. Bayağı da aç. Belli kuş yani aç oldu.
Ay garibim. O kadar iyi bir bango değil. İşin açıkçası. Arkadaşlar beğeni tuşuna basalım sizlerden. Beğeni ve yorumları unutmayalım arkadaşlar. Heh, gel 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 gel. Düş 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 oraya düş. Alayım seni oradan. Heh, gel. Bu benimkiler burada dursun. O bunların yanına inerse heh, alırım ben onu oradan. Ha, ha, ha. İn in kızım in. İnemiyor ki hayvan. Ha, ha gayret, ha gayret, ha gayret. La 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 la. Benim beyaza bak, beyaza bak. Beyaz beyaz, Allah seni ne yapmasın. Ha. Ha. Bir iki tane yeme vursa ha, tatlandırsın ağzını. Gel gel. Ana yem yiyebiliyor lan. Vallahi gel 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 gel. Yem yesin ya, yem yesin. Giderse de gitsin ya. Ama panikletiyor insan, anladın mı? Hayvan şey ya. Hasta ya. Acayip beni şey yapıyor ya. Duygulandırıyor ya. Gel gel gel. Gel gel. Gel eşek sıpan benim, gel. Gel buraya, gel buraya. Çıkamıyor bile hayvan, baksana ya. Kümeze girecek hayvan, kümeze. Zaten kümeze girecek de. Kapıdan ayrıldı. Abi pirana gibi ha. Yemin ediyorum. Şunu bir sabitleyeyim arkadaşlar. Yoksa kalkacak bu hayvan. Küçük müçük diyoruz ama kurnaz. Bir şey yapayım, hemen devam edeceğim arkadaşlar. Şuraya köşeye atayım onu. Evet. Minyatürümüzü aldık arkadaşlar. Şuna baksanıza. Kafa. Allah seni ne yapmasın. Gördünüz mü? Ucundan tutayım ki dedim canı acımasın. Hayvanın yaptığına bak. Bak bu hangisi kalkmış gene. Gel. Oğlum sen kendini öldüreceksin mi? O gün de öyle yaptın. Az daha ölüyordun. Şuna bakın. Şunun tipine bakın. Şimdi arkadaşlar. Kuşun diline bakın lan. Dili dışarıya çıkıyor. Mini minnacık. Sen kim? Sen nereden geldin? Kiminle geldin? Nasıl geldin?
Bunlar neyle uğraşıyor? Okey. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Şimdi şunu şuraya koyalım. Geç bakayım. Minyatüre bak. Abi çok tatlı ya. Gerçekten. Kalemli bir de ha. Mavi kalemli kuş. Arkadaşlar, isteyen olursa bu kuşu benden ona hediye edeceğim. Yemesini içmesini gayet güzel yapıyor. Uçabiliyor da, yanlış anlaşılma olmasın. Ama benim elimde bango yok. Bakabilirim diyen varsa acil bir şekilde bana yorum atıp Instagram üzerinden beni takip edip ve kuşu ben istiyorum diyerekten yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Ben de kuşu vereyim. Çünkü gözlerim dolu olduğu için yani bunu ayıracak bir yerim yok. Bir tek burası var. Onu da burada bırakmak istemiyorum. Yazık, günah. Güzel, kaliteli de bir hayvan arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Kuş çok tatlı, çok sevimli. Gerçekten uçuyor aslında. Birkaç kişi pırıltı attı. Baktı yakalayamıyorlar. Hemen bana şey yaptılar. Döndüler. Hani kuş geliyor hesabı. Ya yakalasalar zaten bana şey yapmazlar da. Yakalayamadılar. Onlara bakmadı hayvan. Bastı gitti o yana. Oradan geri döndü. Ben de dönen kuşları atmıştım üç dört tane. Onları izliyordum. Baktım bunlar bir şeye har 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 yapıyor böyle, eğilip kalkıyorlar. Aa dedim kesin bir şey gördüler, dur. Şuradan geçince aa baktım dedim bango. Çok güzel. Bir de sevimli geldi bana. Ben aslında bangoyu çok seviyorum da biliyorsunuz bayağı da yapmıştım zamanında. Yani bir şeye uğraştığım zaman hevesim kaçana kadar e, bayağı üretmeye de çalışmıştım. Güzel renkler de çıkarmıştım biliyordun. Bildiğim kadarıyla evet bayağı üç beş çeşitten fazla kuş vardı. Hem kalitelisi vardı hem normali vardı. Şimdi elimde bango olmadığı için e, bunu ben ne yapayım? İsteyen bakabilirim diyen varsa arkadaşlar alsınlar, çok güzel mavi kanat. En azından e, dişi. Yani her şeyi geçtim arkadaşlar, kuş dişi. Gayet güzeldi. Keyfi neşesi yerinde. Uçup iniyor kalkar yani. Bu ufak bir stres atlatmış. Kanadını kuyruğunu bunun bir makaslayacaksın. Bir ay sonra zımba gibi olur bu hayvan. Onu da biliyorum. Çünkü ner Başıma gelen e, postalarımı biliyorsunuz arkadaşlar. Eşlerden kafalarını yerden kaldıramıyorlardı ama Allah'a bin şükür şu an uçuruyorum. Her şeyin başı sabır ve ilgi arkadaşlar. İlgilenirseniz e, onunla o da sizinle zamanı geldi mi ilgilenir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çok güzel kaliteli de bir hayvan ama tek kusuru var. Gagası bir tık uzun. Hani acaba elbiklerle mi ne diyorlar ya, o tür şeylerle mi kırmışlar bunu bilemiyorum ama kırmızı da kalemli hayvan yani. Kalemi de kırmızı. Eski İzmir kuşlarına benziyor. Kaliteli bir şey ama dediğim gibi ben bango beslemiyorum. Sadece baskalar var. Bunun karşılığı da elimde yok. Olmadığı için de şimdi burada onu barındırmamın bir alemi yok. Zaten biliyorsunuz tipleri de kısa bir süre sonra göndereceğim. Biraz zamana ihtiyacım var hepsini. O yüzden e, farklı şeye girmek istemiyorum artık. Eşşoğlu eşek, sen daha yeni mi geliyorsun? Allah senin iyiliğini versin. Daha yeni geldi. Yarım saat oldu lan. Bak bunu havada unutmuşuz. Vallahi billahi havada unutmuşuz kuşu, haberimiz yok arkadaşlar. Daha yeni geliyor. Bu ne lan? O bunların mı? Ha baska. Neyse. Yani çok şükür hayvan geldi en azından buraya. Dedim bakabilecek varsa dediğim gibi arkadaşlar vereyim. Bakın kendinize, uçurun. Yavrusunu da alırsınız bunun. Çok güzel yavrusunu da çekebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama dediğim gibi bende karşılığı olmadığı için bir daha buna git eş al bilmem ne karban çorban kuşu sevmiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Olursa kaliteli güzel olsun. Ona göre uğraşayım ben de, emek harcayayım. Mevzu böyle arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben keyif aldım. Güzel de kısa anlığına da olsa bir heyecan yaşadık. Uzun zamandır e, böyle denk gelmiyordu biliyorsunuz. Ama onu o şekil yakalamam gerekiyordu. Yoksa hayvan ürkecekti elimde. Bir elimde kamera, bir elimde yem. Onu yapacak da şey yoktu bende. O yüzden durdurup öyle yakaladım. Dediğim gibi arkadaşlar isteyen olursa seve seve kuşu veririm. Instagram üzerinden Ataibiş Mehmet olarak beni ekleyip oradan bana ulaşabilirsiniz. İstanbul içi sizlerden ricam, İstanbul içinden gelip alabilecek kişiye, onu da belirteyim de sonra bana Afyon'dan şuradan buradan abi ben istiyorum deyip de e, şey yapmayalım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.